Vadede büyümesini beklememek gerektiğini, biraz sabırlı olmak gerektiğini söylüyordu Brüksel. Bu sabrı göstermeyip eğer İspanya kısa vadede müdahale edilirse bu sefer İspanya zaten Yunanistan'da olduğu gibi bir müdahaleye maruz kalır ise borcunun çok daha fazla olmasından dolayı Avrupa Birliği'nin ya da Avrupa Kurtarma Fonu'nun bunun altından kalkamayacağını ifade ediyorlardı. Tabii burada asıl söylenmek istenen şey İspanya gibi hem hacmi büyük hem de borcu büyük olan ülkelere IMF'nin müdahale etmemesi. Çünkü IMF'nin şartlarının çok ağır olmasından dolayı şu an için İspanya, özellikle İspanya konusunda sabırlı olmak gerektiğini ve İspanya kendi bünyesinde gerçekleştirmiş olduğu kemer sıkma politikaları ve reformları beklemek gerektiğini ifade ediyorlar.
Peki IMF'den tabii anladığımız kadarıyla İspanya kaçınıyor doğal olarak kemer sıkmadan dolayı. Ancak IMF yardımı gelmeden sadece bankacılık sektörü için demiyorum, işsizliğiniz çok yüksek, %20'nin üzerinde, aynı zamanda gençler arasındaki işsizlik %50'nin üzerinde. Bununla ilgili Rajoy hükümetinin bir çabası, daha doğrusu bir başarısı olabilecek gibi gözüküyor mu? Siz gazeteciler nasıl görüyorsunuz?
Şimdi aslında konuya şu noktadan bakmak lazım. İspanya gibi ekonomiler bir süre yükseldiği zaman bunu hangi sektörlerde geliştirmişti, hangi sektörlerde yükselmişti ona bakmak gerekiyor. Bildiğiniz gibi İspanya 2000'li yılların başında ve 90'lı yılların ortalarında ekonomisi çok iyi seviyelere geldiği zaman bunu inşaat sektörü üzerinden sağlayabilmişti. Yani işçi sınıfının birçoğu inşaat sektörü ve buna bağlı alt kurumlar, alt işlerle sağlayabilmişti bu ilerlemesini. Fakat İspanya'da bildiğiniz gibi özellikle inşaat sektörü çöktükten sonra işsizlik bir anda patladı ve 2008'den bugüne kadar her yıl birer milyon işsiz daha eklenmişti ekonomisine.
Evet.
Tabii bu yükün altından şu an için İspanya'nın kalkması çok zor. Çünkü istihdam konusunda özellikle gelinen noktada İspanya'nın henüz bu işsizlere hangi işleri vereceği ya da yeni iş imkanları sağlaması nasıl olacak henüz bu bilinmiyor. Bu sebepten dolayı da aslında bildiğiniz gibi veriler de şunu gösteriyor. 2014'e kadar da işsizlik rakamlarının katlanarak her yıl artacağı biliniyor.
Evet.
Bu sebepten dolayı da İspanya şu an için bu noktada negatif bir seyir göstermeye devam ediyor.
Evet. Teşekkürler Berkan Ünlü, Madrid'den son gelişmeleri aktardığın için bize. Evet, IMF bilindiği gibi Nisan ayı içerisinde IMF'nin kaynakları arttırılması konusunda bir karar alınmıştı. G20'de bu onay gördü. IMF kaynakları arttırıldığı takdirde 456 milyar dolara yükseleceği ifade ediliyor. Bu arada Türkiye'de 5 milyar dolarlık bir katkı gerçekleştirecek.
IMF'nin krizle mücadelede kullanacağı kaynakların miktarının arttırılması kararlaştırıldı. Çin'in öncülüğünde IMF'ye yaptıkları katkıları arttıracak olan BRIC ülkelerinin yanı sıra Türkiye'de 5 milyar dolarlık katkı yapacak. Aralarında Çin, Brezilya ve Türkiye'nin de yer aldığı gelişen ülkeler, Uluslararası Para Fonu'nun kredi kapasitesinin iki katına çıkarılması için katkı sağlayacak. Çin'in yapacağı 43 milyar dolarlık katkıyla öncülük edeceği hamle, IMF'nin küresel kaynaklarını 456 milyar dolara çıkaracak. IMF tarafından yapılan açıklamaya göre gelişmekte olan ekonomiler 95,5 milyar dolarlık yeni katkı sağlayacak ve böylece fonun kapasitesi 430 milyar dolarlık hedefinin üzerine çıkacak. Yapılan açıklamada Çin 43 milyar dolar, Brezilya, Rusya, Hindistan ve Meksika 10'ar milyar dolar, Türkiye 5 milyar dolar, Singapur 4 milyar dolar ve diğer ülkelerden de 3,5 milyar dolarlık katkı geleceği belirtildi. IMF Başkanı Christine Lagarde büyük ve küçük birçok ekonominin Nisan'daki çağrılara cevap verdiğini, bu katkıların yalnızca ikinci bir savunma kaynağı olarak kullanılacağını, öncelikli harcamaların var olan kaynaklardan yapılacağını söyledi.
New York'tayız. Fed'in toplantısı bekleniyor. Açıklaması daha doğrusu yarından sonra. Hemen Serdar Korkmaz'a dönelim. Telefon attığımızda iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Evet, Fed'in toplantısı bekleniyor Amerika Merkez Bankası'nın ve buradan ne gibi sonuçlar çıkacak kimse tahmin etmiyor. Tabii ki tahminler var uzmanlar tarafından gerçekleştirilen ama veriler kötü. Acaba parasal genişlemeye gidilir mi soruları da var kafalarda. Orada durum nasıl gözüküyor New York'ta?
Evet, veriler kötü geldikçe aslında beklentiler de çok yüksek olmakta. Özellikle gelişmeler piyasadaki borsa endeksindeki yukarı yönlü olduğunu görmekteyiz. Özellikle borsadaki yükselişlerin bir nedeni açıkçası yani olumlu bir veri dahi gelmediğini görmekteyiz. Ama olumsuz gelen verilerde özellikle Fed'in bugün başlayacak toplantıda büyük ihtimalle parasal genişleme politikasına gidecek ya da sinyalini verecek beklenti şu andaki bu piyasaların yükselişinin ana nedeni. Ama özellikle bizim şu andaki Wall Street'teki baktığımızda yapılan dedikodularda parasal genişleme politikasından çok biliyorsunuz ki Eylül ayında başlayan, geçtiğimiz Eylül ayında başlayan Operation Twist operasyonuna devam etme ihtimali var. Bu ay sonunda bitiyor ama Fed büyük ihtimalle bu süre bittikten sonraki belki bir sonraki görüşmede Operation Twist'e ekstra süre verebilir. Belki bu alımları devam edebilir. Biliyorsunuz ki Uzun vadeli tahviller alaraktan buradaki faizi aşağı çıkma amacını gütmekte FED. Büyük ihtimalle bu programı sürdüreceğini düşünmekteyiz. Ama parasal genişleme dediğimiz gibi şu an için çok olası değil bizim için. Ama piyasa bu beklentide yukarı yönlü olduğunu görmekteyiz ama özellikle Amerika'da ciddi anlamda bir kriz havası oluşturulmak istenmekte açıkçası. Böyle bir kriz yok. FED de özellikle gelen verilere bakaraktan hareket edecektir. Bir ekstra daha var. Özellikle FED üstünde büyük bir politik baskı da var. Biliyorsunuz ki Kasım ayında seçimlerde özellikle Cumhuriyetçiler Fed'in yaptığı bu politikaları eleştirdiklerini görmekteyiz. Ondan dolayı Fed bu baskıdan dolayı da özellikle parasal genişlemeye 3. defa gitmek istemeyeceğini düşünmektedir. Ama veriler kötü gelirse, özellikle Avrupa'daki sorunlar daha da kötüleşirse o zaman belki bir ihtimal önümüzdeki Ağustos ya Eylül ayında böyle bir operasyona, böyle bir genişlemeye gidebilir. Ama şu anda dediğimiz gibi piyasa bu beklentisinde ama Fed büyük ihtimalle yarın bu piyasaların beklentisini veremeyebilir diye düşünmekteyiz.
Çok teşekkür ederiz Sedat Korkmaz, New York'tan aktardıklarınız için. Tahran'dayız. Sefer Sofi'ye telefon attığımızda iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, G20 zirvesi devam ediyor. Ahmadinejad da o bölgede. Bu arada nükleer toplantılar da devam etmekte Moskova'da. İran'ın ekonomisinde ne gibi gelişmeler var? Krizle birlikte, Avrupa'daki kriz ve bu nükleerle birlikte acaba çok etkilenme, halkta bir etkilenme görülüyor mu?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi İran'da 5+1 ülkeleri arasında yapılan nükleer müzakerelerin Moskova'da sürerken şu ana kadar edinilen bilgilere göre müzakereler sonuçsuz kaldı. İstanbul'da iyimserlikle başlayan hava Bağdat ve ardından Moskova'da yapılan görüşmelerde ilerleme kaydedilmeyince yerine karamsarlığa bırakıyor. Müzakerelerin 5+1 ülkelerinin İran'dan %20 uranyum zenginleştirilmesine durdurmasını istemesinden düğümlendiği de gelen haberler arasında. Ancak ikinci gün sonunda Moskova'da yapılacak resmi açıklamaları beklemek gerekiyor. İran'da piyasalar da aynı beklenti içerisinde, görüşmelerin çıkmaza girmesiyle İran'da piyasaların tepkisi ise merak konusu. Bütün bu soruların cevabını görmek için birkaç saat daha beklememiz gerekiyor. Ancak Avrupa'daki ekonomik kriz İran'da yayılması beklenmiyor. İran yaptırımlar nedeniyle İran ekonomisi bir ada gibi sonuç itibariyle yapılan ve alınan yaptırım kararları İran ekonomisini etkiledi ancak beklenen etkiyi yapmaması şunu gösteriyor. Avrupa'nın ekonomisi ve Avrupa'nın ekonomisinin çıkmaza girmesi veya kötülenmesi İran ekonomisini büyük, büyük ölçüde etkilemeyecektir. Tam tersi İran'ın işine yarıyor. Çünkü görüşmelerde Avrupa tarafının İran'a karşı uygulamak istediği petrol ambargosuna benzer yaptırımları yapamayacağı ve yapmak ve uygulamak konusunda sıkıntı yaşayacağı İran için olumlu bir gelişme en azından.
Evet. Çok teşekkür ederiz Sefer Sofi aktardıklarınız için Tahran'dan. G20 zirvesi için bir araya gelen liderler Avrupa'yı çözüm için hızlı davranmaya davet etti ama bu arada Avrupa Komisyonu Başkanı Jose Manuel Barroso suçlamaları reddederek Avrupa krizinin dünyanın sorunu olduğunu açıkladı.
Pazar günü Yunanistan'da yapılan seçimlerde kesinti planı yanlısı Yeni Demokrasi Partisi'nin zaferi piyasaları rahatlatmaya yetmedi. Seçimleri sol koalisyon Syriza'yı az farkla geçerek kazanan partinin lideri Antonis Samaras, koalisyon için görüşmelere dün başladı. G20 yetkililerinin ortak kanısı Avrupa'nın borç krizini aşmak için daha fazlasını yapması gerektiği yönünde. Bu açıdan Avrupa Birliği'nin daha fazla entegrasyona gitmesi ve Bankalar Birliği kurulmasına hız vermesi isteniyor. Bugün açıklanması beklenen bir ortak açıklama taslağında istihdam ve ekonomik büyüme için küresel çapta ortak hareket etme çağrısı yapılacak. Pazartesi günü boyunca birçok lider ayrı ayrı yaptığı açıklamalarda ekonomik krizin derhal çözülmesi gerektiği yönünde beyanlarda bulundu. Kanada Başbakanı Stephen Harper, Avro bölgesi liderlerini sorunların çözümü için yapısal reformlar yapmaya çağırdı. Öte yandan zirve bildiri taslağından sızan ayrıntılarda Avro bölgesi üyeleri bölgelerindeki istikrarı ve düzeni korumak için gereken bütün acil adımları atacaklar. Bizler büyümenin ve istihdamın sağlanması konusunda birleşmiş durumdayız ifadeleri yer aldı. Ve güçlü, sürdürülebilir, dengeli bir büyümenin G20'nin önceliği olduğu ve bu büyümenin istihdam artışıyla dünya genelinde insanların refahına destek vereceği ifade edildi. Avrupa Komisyonu Başkanı Jose Manuel Barroso ise bu tür öneri ve eleştirilere karşı cevap niteliğindeki açıkçası buraya demokrasi ve ekonomimizi nasıl idare edeceğimiz üzerine ders almaya gelmiyoruz açıklamasını yaptı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise mali krizle karşı karşıya olan ülkelere ekonomik korumacılık politikaları için serbest bırakılacak kuralları belirleme çağrısı yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ise korumacılığın önlenmesinin önemli olduğunu söyledi.
Ve alternatif piyasaları da kısaca bir göz atalım. Altınla başlayacağız. Altın 1626 ons dolarla işlemlerine devam ediyor. Sakin bir seyir var altında. Petrol ise 96.51 seviyesinde hafif yukarı görünüyor bugün içerisinde. Avro dolar paritesi 1.2660 seviyesinde düne göre yukarıda. Dolar Japon yeni 79.05 seviyesinde işlemlerine devam ediyor. Evet, dünyanın ekonomisinin sonuna geldik. Yarın hem Atina'yı tabii ki takip edeceğiz, hem İspanya'yı ve tüm dünyayı. Herkese iyi akşamlar diliyorum.